Hepinize merhaba, Kundum Ormanları serimize ikinci bölümle, yani kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi yapacağımız çok şey var. Öncelikle sizin yorumlarınızdan bahsedeyim ben birazcık çalışırken, tabii ki boş durmayayım. Öncelikle hop, gel gel, fidan lazım. Bize bol bol fidan lazım. Şimdi öncelikle birisi demiş ki, şimdi en çok hoşuma giden yorumla başlayayım. Abi başka adalara gitmeye gerek yok. Altını kaz zaten taş bulursun demiş. Doğru demiş. Ben niye öyle bu noobluk yaptım söyleyeyim. En son Survival oynadığımda zaten noob'dum. Hani biz şu an PvP'de birazcık kendimizi geliştirdik gibi oldu. Ama onun dışında hala Survival'da iyi olduğumu söyleyemem yani. Ayrıyetten başka ne vardı? Hani yorum olarak şu an düşünüyorum. Selim abiyi sormuşsunuz. Selim abiyi ben bu seviyeye davet ettim. İlk başta bu projemden bahsettim. Böyle bir şey düşünüyorum dedim. O da süpermiş dedi. Ama hani biz seninle harita oynarız dedi. Yani yakın zamanda inşallah Selim abiyle böyle harita falan oynarız. Yani böyle survival olur, adventure olur, fark etmez. Hani şey dedi, o senin kundumcularla aranda olan bir şey dedi. Ama ara sıra konuk olarak gelirim dedi. O ayarlarsak birkaç bölüm en azından konuk olarak Selim Bey amcayı almayı düşünüyorum ama dediğim gibi Selim abiyle seri olarak daha çok böyle haritaydı falan filan gelecek. Haberiniz olsun. Şimdi birisi demiş abi sen istediğin kadar botla dolaş, hep küçük küçük adalar olacak, büyük kara parçan olmayacak. Bu benim daha çok hoşuma gitti. Yeni bir save aç demiş. Öyle bir şey yok. Kundumcu asla pes etmez. Şöyle yapacağız. Madem full şey olacak. Siz söyleyin. Gel lan buraya. Tamam, burada taşımız bol. Madem ki full ada var. O zaman şöyle yapacağız. Hatta seri benim için çok daha güzel bir hale aldı. Kendi düzlüğümüzü kendimiz yaratacağız. Çünkü şu an orman yapacak kadar bir alanımız yok. Kürek yapacağım. Bol bol toprak alacağım. O topraklarla da mis gibi kendi düz alanımızı oluşturacağız. İki adayı birleştireceğiz falan. Bayağı bir işimiz var. Haberiniz olsun. Şimdi müzik çok güzel arkadan vuruyor. Müzik size ne kadar geliyor acaba? Neyse çok gelebilir. Hop, ben şöyle çıkayım. Şimdi yapacaklarımız şunlar. Ben hemen... Yemek sıkıntısı olacak. Acil bir şekilde böyle bir düzlüğümüzü yapıp küçük bir ev yapıp ardından şu olaya akmamız lazım. Ama bir dakika. Ben şöyle şunu da sınırsız yap demişsiniz. Yapayım bakayım. Şu adayla ben bir düzlük oluşturayım. Bayağı büyük bir çalışmamız olacak. Şuradan oraya kadar bir düzlük çekeceğiz. Bunun için gereken bize ilk önce ben bir kürek yapayım.
Geliştireceğiz bakalım. Geliştireceğiz. Biraz zor olacak ama şunu yiyeyim. Normalde oynuyoruz. Açlık çok sıkıntı. Tarla yapmamız lazım. Kendimize böyle küçük bir ev. Öyle, seviye ev olayı değil. Küçük bir ev yapacağım. İçinde işte sandıktı, crafting table, zart olacak. Yatağımız olacak. Hatta ben yatağımı şöyle yanıma alayım. Bize şey lazım. Tarla yapmamız lazım. Hayatta kalmak için, çünkü etrafta yiyecek bir şey yok. Bizim acil bir şekilde şey yapmamız lazım. Tohum bulup bir yerlerden onları ekmemiz lazım, yoksa hayatta kalamayız. Söyleyeyim. Hani çünkü hayvan falan yok. Ekmek üretmemiz lazım. Onu da bilmiyorum nasıl yapacağız ya. Zor bir survival olacak, haberiniz olsun. Ama her ne gerekiyorsa yapacağız. En kötü koşmayacağız. Hayatta kalacağız. Şimdi o zaman heh. Şimdi o zaman şeylere başlayayım ben. Çabuk çabuk ver bakalım şunu. Şimdi deli gibi şey yapmamız lazım. Siz söyleyin. Deli gibi toprak yapmamız lazım. Şu karşıya kadar çekmek için bayağı lazım. Kendi düz alanımızı kendimiz oluşturacağız dediğim gibi. Bunun için bayağı bir toprağa ihtiyacımız olacak. Ama bu oda yok, bu ada yok olacak gibi bir şey olacak yani. Gerçi olmaz, yok olmaz da. Bayağı bir toprağa ihtiyacım var. Hatta biraz iron bulayım. Iron yapayım diye düşünüyorum da. Nereden buluruz iron? Bulur muyuz? Şuralardan falan. Gerçi kömür de lazım. Iron var mı? Aa! Aa! Lan eşek örümcek. Zaten zor bir survival. Vurma. Neyse ki çok fazla yaratık baskısı olmayacak. Muhtemelen buradan bulamayacağız. Ha arkadaşlar, bir de şeyden bahsedeceğim size. Kundumcular şey. Gün batıyor. Ben bir el daha şeyde uyuyayım. Shader Pack falan kurmalı mıyım? Ne düşünüyorsunuz o konuda? Hani nasıl diyeyim size? Çok fazla su var ya etrafta. Shader Pack'te de su olayı çok güzelleşiyor biliyorsunuz. Shader Pack falan şekline göre. Texture Pack hiçbir türlü sevmiyorum ama en azından şey kurabiliriz. Birazcık toprağımı harcayacağım şimdi. Çıkış yolunu bulamayacağım çünkü. Heh. Şimdi bir el daha uyuyalım. Dediğim gibi Shader Pack, yani şu an kurmasını bilmiyorum ama öğrenirim yani, sıkıntı değil. Şöyle yapalım. Şöyle koyalım, uyuyalım, bir el daha uyuyalım. Dediğim gibi Shader Pack eğer isterseniz yorumlarda belirtin. Şey yapacağım. Shader Pack yükleyeceğim çünkü iyi olur. Bayağı iyi olur.
En azından. Heh. Şimdi ver bakalım, devam. Çünkü biliyorsunuz çok güzel gözüküyor su, işte gün doğumu, güneş. En iyi shader pack hangisidir pek bilmiyorum. Araştırırım ederim. Kurulumunu da hiç bilmiyorum. Optifine var şu an mesela. Optifine varken de kuruluyor mu? Bu konuda bilgili olan biri varsa yorum yazarsa süper olur. Çünkü yorumları okuyorum. Hatta bir önceki bölüm çok bayağı 3000'e yakın yorum geldi. Vallahi like'tan çok yorum mutlu ediyor beni. Like da gerçi 4000'e yakın geldi. Bu projeyi siz de çok sevdiniz. İnşallah çok güzel olacak. Ama dediğim gibi biraz zor bir süreç olacak. Çünkü yemek sıkıntımız var. Nasıl hayatta kalacağız bilmiyorum. Vallahi nasıl kalacağız hiç bilmiyorum. Bulacağız bir çaresini. Hop. Şöyle de bir alayım, dur bakayım. Ver ver ver, toprak ver. Şimdi yavaştan çekmeye başlayacağım. Karşıya doğru. Kendi düzlüğümüzü kendimiz yaratacağız dediğim gibi. Tam anlamıyla dediğim gibi olacak. Şöyle olacak. Yavaştan başlayalım mı? Bot şekline girmeyeceğim. Şöyle in bakalım. Tamam, birazcık canımız gidecek. Şimdi tamam. Heh. Şu karşıya kadar çekeceğiz. Tamam mı? Lan bayağı iyi çalışacağız. Bu arada 60 FPS olayını da beğenmişsiniz. Ya dediğim gibi o benim Minecraft'ın kasma olayı sadece online serverlarda oluyor. Gerçi artık Fraps'la çekeceğim. Yani bende de kasacak. Sadece sizde kasmayacak. Çünkü sadece sizde kastı mı benim çok daha uyuz yani. Hani bende kasınca ikimiz yani hem bende hem sizde kasınca daha normal oluyor. Normal bir kasma oluyor ama video kasma olayı çok daha çirkin bir kasma. Yalnız bayağı çalışacağız ya biz. Bu seriyi ben 20 bölüm diye böyle bir tahmin ettim. Çünkü normal bir orman olmayacak. Düşüncesi taşınacağız, şey bir orman olacak, böyle süslü püslü bir orman olacak. Anladınız mı? Hani böyle orman etrafta güzel olacak. Ne bileyim böyle bir akarsu falan geçiririz bir yerden. Ne bileyim işte. Tamam, bağladık. İki adayı bağladık.
Şimdi iki adayı bağladığımıza göre şu an bunu deli gibi genişletme işi bayağı zor olacak. Şöyle bir genişletsek bize, of çok çalışacağız ya. Ya çok çalışacağız ve nasıl hayatta kalacağız? İşte en büyük sorunlar bunlar. Ben valla şu adaya çıkıp bu ada daha büyük. Bu adaya bir tarla yapacağım. Hatta şu koyunları da alayım. Arkadaşlar yani şaka maka gerçekten zor bir seri. Yani işte biri demiş abi bot yapma hiç boşa. Ha o da doğru mu? Gerçi pek bilmiyorum. Siz de söylersiniz. Muhtemelen doğru. Ben de öyle hatırlıyorum çünkü. Hani bir adadan başladım mı etraf full ada oluyor. Şu koyunlar benim için önemli. Çünkü gerçekten yemek kıtlığı var. Gel bakalım. Me. Ver. Heh. Şimdi adayı oradan bağladık değil mi? Şimdi geldiğimiz yeri unutmayalım da. Dur. Normal çıkayım. Şu tavukları da alayım. Tavşanı da alayım. Tavşan. Şu adaya da iyice bir dolaşayım bakayım ne var ne yok. Tavuk. Tavuk. Güzel. Tavuk işimize yarar. Karşı adaya artık gidip gelebileceğiz. Oradaki küçük evimiz hala iş görür yani. Öyle diyeyim. Tamam. Oh inek. Tamam ya. Çok da bir sıkıntımız yokmuş. Tavşan. Seni de öldüreceğim, kusura bakma. Ha, tavşan eti yok mu? Neyse. O zaman boş ver. Hayatta kalmak için her yol şu an mübah biliyorsunuz ki. Şu an hiçbir hayvana acıyamam çünkü adadayız ya. Resmen stranded dipe döndük. Bir tane daha koyun çıktı orada. Tamam, sanki bu adada hayvan çıkıyor ama ben gene de buraya küçük bir ev yapıp hani sandıklar mandıklar, en azından fidanları orada toplarım. Şöyle bir kuş bakışı bakalım. Tamam, en güzel yerimiz şey gibi, şura gibi. Bayağı açlık sıkıntı oldu şu an. Şöyle yapacağım. Şu pişmiş koyun etini yiyeyim. Bir tane daha yiyeyim. Heh. Şimdi şu koyunu da alabilir miyim? Gel bakayım. Koyun. Koyun. Aa. İşte direkt ver bana. İki tane çıkması çok iyi. Heh. Şimdi bir tane crafting yapmamız lazım. Crafting table yapalım. Çünkü şimdi hemen çok önemli bir şey yapacağım. Şimdi buradan şöyle bir tane daha alacağım. Tamam mı?
Şurayı iyice bir düzleştireyim. Biraz kumumuz olacak ama. Şu kumdan da kurtulalım zaten ya. Kum ne? Şuraya ev kurayım diyorum. Kum bayağı işleri bozuyor. Gerçi nasıl kurarım buraya ev? Çok fazla bozmadan. Şöyle yapabiliriz. İçini dolduralım. Daha mı iyi acaba? Ha? Daha mı iyi? Daha iyi gibi. Zaten çok geniş bir şey olmayacak. Dediğim gibi yani çok geniş olmayacak. Şuralardan alıp alıp şey yapayım. İçini doldurayım. Düzlük olsun. Oraya bir ev yapayım. Şu tarafa da şey yapacağız. Tarla çalışmasına başlayacağız. Baya güzel çalışıyoruz yalnız. Baya baya güzel çalışıyoruz. Ben hiç kendimi böyle düşünmüyordum açıkçası. Bir sıra daha gitsek yeter bence. Tamam. Şöyle bir alanda bir ev iyidir. Hatta dur bakayım. Şunları da al. Tamam. Nasıl? İyi değil mi? Kendi düzlüğümüzü yaptık. Hatta şuradan da ver bakayım bana. Şöyle şurayı da biraz daha ver bakalım. Hop hop, tamamdır. Budur. Biraz şuradan da genişletelim. Dur. Çok fazla alan dar olmasın. Rahat edelim. Gün bitmeden acil bitirelim şunu. Hop, son bu da. İşte budur. Ah, evimizi yapacağımız yer bu. Yoruldum be. Şimdi odun. Meşe odunu yapıştır. Şimdi yavaştan başlıyorum. Şöyle ne tarafa açılsak? Şu adaya baksın. Kapımız şurada olsun. Dediğim gibi çok büyük olmayacak evimiz. Tamam, bu iyidir. Şuraya da bir ikili sandık koyarız. Sandık bölümü gibi oldu. Şu kapı nasıl yapılıyordu acaba? Neyse onu bir yaparız. Bir çevirelim de. Çünkü daha çok oduna ihtiyacımız olacak büyük ihtimalle. Hop, şu olmadı. Harbi güzel çalışıyoruz ya. Beğendim bak. Bayağı odun sıkıntı olacak ha.
Şimdi nasıl bir şey yapsak? Ortadan çıkmalı yapıp bir üst kat daha yaparız. İlk katı böyle bir kapatsak ama. Sonra onu düşünürüz. Sonra bir meşale şekline girsek. Meşale de nasıl yapılıyor unuttum gerçi. Onlara bakarım bakmasına da kapı daha önemli şu an. Kapıyı bulurum gerçi deneye deneye. Şöyle kapatsak bu boyut iyi midir? İçi full sandık, craft table şey olacak. Çünkü ana amaç orman olduğu için çok fazla evlilik bir şeyimiz yok. Bence bu genişlik çok iyi. İçeride bir tane yatak olacak. Vesaire vesaire. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Hop. Gel gel gel. Gel baba. Hop lan ya. En uyuz olduğum şey de şu. Lan kapatacağım şimdi artık. Hop. Tamam. Yapma işte şunu ya. Gözünü seveyim ya. Ya, gene yalnız gece oluyor. Tamam. Şimdi şunun tepesinden kapatabilirim. Şöyle yapacağım. Ver bakayım şunu. Bunu da ver. Heh. Şöyle kapatabiliriz bence. Ya şimdi bunu baştan yapıyoruz ama çatı şekline gireriz. Merak etmeyin. Bu şimdi ilk yapı. Daha üzerinde çok uğraşırız, merak etmeyin. Hani çatıyı kırarız, baştan kurarız. Hiç sıkıntı değil. Yani hani böyle şey çatı yaparız. Kat kat yukarı doğru çıkar. Öyle bir şey düşünüyorum zaten. Yetmeyecek bu arada. Yetti mi? Yetmedi. Yetmedi. Uyuyabiliyorsak uyuyalım ya. Yatağı şöyle köşe bir yere koyayım. Heh, uyursak süper. Etrafta dediğim gibi çok yaratık olmaması avantaj bizim için. Tamam, yatağımızı buraya koyduk. Birazcık odun keseceğiz. Evimiz altını yaparız. Altını da odun yapacağız. Merak etme. Kumdan kalmayacak. Şurası kaldı bir tek. Peki. Şimdi şunu alayım ben evin içine koyayım. Gel bakalım. İyi çalışıyoruz, iyi iyi. Hop dur. Bunun yeri burada değildi. Gel bakalım. Senin yerin şöyle. Bir de sana bir tane ocak yapalım. Hiç bu kadar iyi çalıştığımı hatırlamıyorum, biliyor musunuz? Seni de pişirelim. Meşale meşale falan unuttum. Yaparız onları. Sıkıntı değil. Birazcık odun keseyim. Şu baltamın yettiği kadar.
Şimdi şuradan tabii çıkışımız rahat var mı? Heh, tamam. Sıkıntı yok. Şuradan çıkalım bakalım. İki adayı birleştirdik. Şimdi tek yapacağımız yavaştan orayı geliştirmek, kendimize bir tarla yapmak vesaire vesaire. Sıkıntılı işlerimiz var. Şöyle biraz odun lazım ya. Odunumuz da kısıtlı. Yoksa kundum ormanlarındaki ağaçları kesmek zorunda mı kalacağım? Yok yok. Odun ihtiyacımız en kötü sırf odun ihtiyacımız için de bir yerlere ağaç dikeriz. Şimdi şu 9 tanesi yetecektir şimdilik. Ulan şuradan çıkışıma bak. Tam Uber noob çıkışı bu. Şimdi şunu bir yapalım. Odun yapıştır. Kapı. Sandık. Gerçi sandıkta yapalım ya. Değil mi? Kapıyı unuttum ya. Kapıya bakarım da. Kapıyı harbi unuttum. 7 pişmiş et. Yapıştır. Şimdi şöyle. Şöyle. Bunu böyle koyduk mu? Şimdi şu kemiği yavaştan kemik tozu biriktirelim. Ağaçlarımızı büyütmek için. Meşe fidanı yapıştır. Huş ağacı fidanı eyvallah. Çiçeklerimiz falan da kalsın. Ne olur ne olmaz. Belki işimize yarar. Ya çok yarayacağını sanmıyorum da. Kalsın yani. Bize bir zararı yok şu an. Tamam, budur şimdilik. 17 tane meşe fidanımız var daha. 17 çok az. Daha zaten alanı bir genişleteceğiz. Ondan sonra bu arada ben kapı yapılımına bir baksam mı? Kapı yapılımı. Kapı yapılımı. Dur ya, hemen kapı yapılımına bakıyorum. Kapı yapılımı. Kapı. Kapımızı koyacağım. Tamam mı? Şu an sizde ekran donuk. Farkındayım. Şu an sadece beni izleyin. Kapı neredesin? Kapı. Ah. Kapıyı. Heh. He. Tamam. Tamam tamam tamam. Gördüm. Şöyleymiş. Hop. Hop. Bah. Evet, budur. Sandığımız hazır. Meşaleleri yapacağız. Meşale koyacağız birazcık içeriye. Sonra en kötü şuradan böyle bir ikinci kat çıkarız. Çatıyı da böyle çatı şeklinde yaparız. Onlar sıkıntı değil. Bizim şu an ilk işimiz şu gördüğünüz, şu bağladık ya iki adayı. Orayı delicesine genişletmek. Yani deli gibi toprak kazacağız. Birazcık madene girer. Bir iron da ararım. Çünkü böyle şu baltayı, küreği, kazmayı iron'dan yaparsak çok daha iyi olur bizim için. Kendimize zırh falan çekmemize çok gerek yok. O tarz sıkıntılar yaşayacağımızı sanmıyorum. Çok fazla yaratık spawn olmuyor çünkü.
Dediğim gibi güzel bir proje. Kundum Ormanları. Umarım beğeniyorsunuzdur. Bu bölüm çok verimli çalıştık. Cidden çok keyifli geçti. Bu seriyi sizlerin böyle ne bileyim işte bir yemek yerken, bir şey içerken izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü tamamen böyle işe odaklandık. Bakalım çok güzel olacak. Kundum ormanlarını böyle yapmaya başladığımızda işte sizin isimleriniz olacak. Yorumlardan seçeceğim. Çok güzel olacak ya. Ya cidden böyle şu kanalı, yani bu kanalı açalı kaç? 2 sene olacak Temmuz'da, Ağustos'ta falan. En güzel serim diyebilirim yani. Çok böyle heyecanlıyım. Böyle çok güzel bir görüntü olacak. Ne bileyim, serinin sonunda game mode açıp havadan bir bakacağız böyle. Devasa bir orman. Hafif böyle ışıklandırma da olacak. Fikirlerim çok güzel. Sadece biraz zaman alacak yapmamız. Minecraft işte bu yüzden güzel. Dediğim gibi Shader Pack'le ilgili de yorumlarınızı bekliyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Hepinizi çok seviyorum kundumcular. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.